Evet. Bugün hava çok güzel. Güzel bir yağmur yağdı. Şimdi ne yapacağız? Tabii ki yağmur yağdığına göre. Evet. Bu yağmurda offroad yapılır. Biraz dağlara çıkalım. Epeydir çıkmıyorduk. Şimdi güzel bir dağda bir offroad gezelim, turlayalım. Dönüşte de halini göreceksiniz A T V'nin zaten. Çamur içinde olur. Evet, açılışı böyle yapıyoruz arkadaşlar. Epeydir özlemişiz A T V ile çıkmayalı bir ayı buldu. Oh. Hakikaten özledik ya. Yemyeşil, yağmur da güzel yağıyor bugün. İşim de biraz erken bitti. Dedim hadi atalım kendimizi dağlara, vuralım dedim. Şimdi şuradan çıkayım hemen. Asfalt yerleri geçtim hızlıca. Yağmur da bastırmasın. Bu ne böyle? Yağmur da bastırmadan, ıslanmadan şöyle biraz hız yapalım, tur yapalım. Özledik arkadaş. Dağlarda sis var. Nasıl bir sis çökmüş. Ama çok güzel hava. Dayanamadım zaten bu yağmurlu havaya. Dayanamadım. Yoksa yine çıkamayacaktık ama. Evet, hız yolu, hız, yemyeşil. Çok güzel, yumuşak bir yol. Hoppa. <laughs> Çok güzel, çok güzel. Yumuşak bir yol. Fazla kayalı değil. Onun için güzel yol alıyoruz. Frene bastın mı kayıyorsun tabii, yeşil her yer. Hoppa. Bakalım. Evet. Yol çok güzel, yol çok güzel. Fazla yüklenmeyelim, pati yapıyoruz. Ama harika bir ormanın içine geldik. Huh.
Doğa gibisi var mı? Şimdi yaza da giriyoruz artık, kurak havaların, yani bu yağmurların son dönemi. Bir daha Haziran, Temmuz, Ağustos'ta falan bu yağmurları özleriz, çamuru göremeyiz. Onun için dedim çıktım, iyi yaptım. Ama çok güzel ya. Huh. Şuraya bakar mısın? Evet. Arkadaşlar, asfaltı bitirdim hemen. Ormana attım kendimi. Çok güzel. Harika yere geldik ama. Yağmur. Yağmur ve kuş sesleri çok güzel. Harika ötüyor kuşlar. Şuraya bakın ne kadar güzel. Harika bir yağmur, fazla yağmazsa güzel. Hafif çiselerse böyle iyi. Çok birden bastırsa çok zor olacak. Her tarafımız ıslanır ama inşallah. A T V'miz epeydir yatıyor. En son karlı bir günümüz vardı. O karlı günde e, su kalmamıştı herhalde şeyde. Hmm, radyatörde bir hararet sorunu vardı. Onu çözdük. Neyse, marş motorunu, her şeyi, bütün bakımlarını yaptım ama bu sefer ne oldu? Bu sefer de yapıyoruz, marşa basıyoruz, çalışmıyor. Nitekim akü şişmiş. Neyse, bundan sonra da aküyü halletmeye çalıştık. Gittik yeni bir tane akü aldık. Akümüzü de aldık. Şimdi hepsi sapasağlam. Ne yapalım dedik? Bu güzel havada, bu son yağmurlarda, bundan sonra herhalde yağmur pek biraz zor düşer. Böyle çamurlu bir yağ günü zor buluruz. Çamurları zor buluruz. Temmuz, Ağustos kurak geçecek. Dedim bir çıkalım şöyle, biraz çamurlanalım. Bakacağız ne yapacağız ama çok güzel bir yere geldik. Orman çok güzel. Bakın şimdi. Harika harika, çok güzel. Görüyorsunuz orman. Ormanın içi. Demin o kadar güzel kuşlar ötüyordu ki. Yağmur da yağınca çok güzel. Her şey yemyeşil. Çiçekler, ağaçlar, otlar hepsi yavaş yavaş büyüyor. İnşallah bugün güzel bir Küheylan'la güzel bir gezi yapacağız. Biraz ormanların içine gireceğiz. Fazla yoldan gitmeyiz bugün. Evet.
Güzel ormanların içinden ilerliyoruz. Şimdi hoppa. Evet. Buraya bir kere daha gelmiştik herhalde biz. Oradan inelim aşağıya. Çok güzel. Hava böyle oldu mu yağışlı havaları daha güzel. Sev- seviyorum çünkü daha güzel oluyor. Güneşli havalar da güzel oluyor ama çamur olmayınca yine çok kalabalık ekipteyiz. Geziyoruz, tekiz. Kimse yok arkadaş, bir tane. Koca Derince'de gezecek adam bulamıyoruz. Şöyle offroad yapacak. Biz de tek takılıyoruz. Antalya'da Baran var. O da çok güzel. Harika, Antalya'nın dağlarını geziyor. Polaris A T V'si var onda. Binlik alacaktı. O da harika. Onun ben hep bütün videolarını seyrediyorum. Harika yerlere geziyorlar. Ekip de sağlam. Kalabalık da. Biz tam birilerini buluyoruz. Ekip ufak tefek bir ekip olacak. Birkaç kişi olacak ama ondan sonra teker teker eksiliyoruz yine. Hayırlısı. Bu yol nereye çıkacak böyle? Evet, şimdi yine o Karabey köyünün yoluna girdik. Buradan o arazinin, geyiklerin gördüğümüz yere gitmemiz lazım. Ormanlık alana doğru. Yağmur iyice bastırdı. Şöyle bir ağaç altı bulsak da girsek. Aşağıda yağmur yoktu o kadar ama şimdi burada bayağı bastırdı yağmur. Yuhuu, bura bayağı çamur. Birden çamura girdik ya. Nereden geldik biz arkadaş? Birden çamura girdik. Evet. Buralar buralar geyikleri gördüğümüz yerler. Bayağı burada orman ara yollar çok.
Bayağı bastırdı yağmur da bir yer bulmamız lazım ya. Çok ıslanacağız. Islandık bile zaten. Nereye girsek? Huh. Çok yağmur yağıyor. Hemen bir ağaç altı bulmamız lazım. Huh. Çok kötü yağıyor yağmur. Yemi, gezimiz kısa mı olacak? Ne olacak? Bu kadar geç çıktık. Her tarafımız sucuk gibi oldu. Huh. Ani bir yağmur mahvetti bizi ya. Şuraya bak. Arkadaşlar dediğim gibi yağmur bastırmazsa dedim ama çok da acayip bir yağmur bastırdı şimdi. Her tarafımız sırılsıklam oldu. Çektik böyle bir ağacın altına girdik ama çok güzel bir yağmur yağıyor. Allah'tan çok soğuk değil hava. Çok soğuk olsa donarız vallahi. Ama şimdi güzel. Ama ıslandık. Her tarafımız ıslandı. Bakalım nereye kadar gidebileceğiz. Şu yağmur birazcık dinse güzel olacak. Çok güzel yağmur yağıyor. Bir de ıslatmasa bizi çok iyi olacak da. Muazzam güzellikte bir yağmur. Bu dineceği yok herhalde yağmurun. Biz bayağı ıslanacağız herhalde bugün. Bakalım devam edeceğiz yine. Ya döneceğiz ya devam edeceğiz. Evet. Bu yoldan devam ediyoruz. Çok yeni yerler buralar. Nereye iniyoruz bilmiyorum. Burada hiç araba araba da geçmemiş. İnekler var buralarda. Evet, ineklerle buluştuk. İnekleri takip ettik. Onlar yolu biliyorlar. Biz onları takip ediyoruz. Nereye gideceğiz? Aşağı dereye mi ineceğiz acaba? Çok değişik yerlerden gidiyoruz. Bu yollara hiç girmedik biz. Güzel yollar. Yazın buralara da gelinir hakikaten. Güzel yollar. Dur bakalım nereye çıkacağız buradan.
Evet. İneklerin gelip gittiği yol bayağı balçık olmuş burası. Rally Cross. Of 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 of. Yuhu, dur bakalım, burada bir yol daha var. Buradan geçemeyiz ama karşıya mı geçsek buradan? Şuradan kendimize bir geçiş yolu bulacağız. Evet. Şimdi yoldan çıktık arkadaşlar. Bu resmen derenin içinden gidiyoruz. Dere yolundan şuraya çıkar mıyız? Evet. Derenin içinden, kenarından. Yollar güzel ama her yere ağaç devrilmiş. Ağaç devrilince hepsinin üstünden atlayayım. Heh, çıktık, tamam. Nereden çıkarız? Şuradan da çıkarız. Evet. Biraz dallı mallı olacak ama geçeriz herhalde. Evet. Evet. Yağmur yine başladı. Evet. Geldik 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 geldik. Evet, burayı güzel. Yıkıp dökmemişler yine. Evet. Mekana geldik. Tam zamanında geldik. Tam zamanında geldik.
Evet, yoğun bir yağmur yağıyor. Tam zamanında geldik yine. Burası bizim kurtarıcımız. Yağmurlu havalarda bizi kurtarıyor burası. Evet. Biraz burada bir mola verelim. Devam ederiz yine. Yağmurun sesini duyuyorsunuz. Yağmur bayağı şiddetlendi. Biz de yine bu dağda olan çadıra geldik. Çadır gibi bir yer böyle derenin kenarında. Burası korunaklı. Yağmur yağıyor ama biz gayet iyi yerdeyiz. Islanmıyoruz. Islandık zaten, iyice havluyla kurulandım her tarafıma. Şimdi bekliyoruz bu yağmurun dinmesini. Evet arkadaşlar, hala bekliyorum ama yağmur dinmedi. Şiddetli bir şekilde yağıyor hala. Artık ıslana ıslana dönüşe geçeceğiz. Anca bizim aşağı inmemiz altı buçuk olur. Karanlığa da kalmayalım gece. Bazen çiseliyor, bazen çok hızlı yağıyor. Neyse. Konuşa konuşa gideceğiz. GoPro ne kadar çekerse devam edeceğiz öyle. Aşağı kadar devam edeceğiz. Evet, hemen bastıralım gidelim. Güzel bir yağmur, güzel bir çamur. İyi ıslanacağız, iyi. İyi. <laughs> Araç içinde değiliz, A T V'de, motorda mahvediyor bizi. Sucuk gibi. Bir de rüzgar oldu mu? Ama zevki başka oluyor tabii ki. Hoppa, şuradan. Hop. Hop, suya bak. <laughs> Nasıl? Bu yollar taşlık olunca biraz sallıyor. Titreşim çok oluyor. Toprak yollar daha güzel oluyor. Evet, hoppa, geldik. Evet, yine meşhur inişimize başladık. Tangur tungur tangur tungur, ah, iniyoruz.
Yağmur daha hızlandı. Hızlanınca tabii ki şimdi durdu ama biz bu sefer donuyoruz. Buz gibi oldu. Her yerimiz ıslak. Onun için yavaş yavaş dönüşe geçtik. Şu diyorum ya, cumartesi iş olduğu için pazar günleri de yasak var. Şu pazar yasakları da bir kalkarsa daha rahat gezi yapabileceğiz. En azından uzak yerlere gidebileceğiz. Şimdi hep buralara çıkıyoruz. Buralarda takılıyoruz. Abone olun. Videolarımızı seyredin, beğenin. Biz buradayız. Bekleriz. Hop. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar. Hepinize iyi günler.